Gelin adayı mı geldin kız?
Birazcık.
Nasıl biraz?
Şaka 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 şaka. Yok, gelin adayı geldi demek.
Vallahi geldi.
Allah'ını seversen konuşma.
Gelin adayı geldi.
Ne kilo?
Gelin adayı geldi.
Oo.
Şaka.
Şu an var ya.
No way. Gelin adayı mı geldi?
Eşek sıpası.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl kilo almış lan? Böyle bir şey yok.
Melis bu sefer.
Maşallah.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bak nasıl sevindim ben.
Benim ya şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum şu an var ya nasıl sevindim.
Ya böyle bir şey bir dakika nasıl oldu?
Ne?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar.
Yeni gelin adayı nereye oturuyordu?
Böyle.
İşte onu bırak da ben senin geçen seneki gelmiş halini yapmayayım şimdi.
Geçen sene gelişim biraz olaylıydı ya.
Ama kilo almış ha.
Yok artık uslandım biliyor musun Tankut'cum?
Oğlum bir şey diyeceğim, o yüzündeki kilo ne öyle?
Çok yakışmış değil mi?
Kilo değil, kilo değil.
Nasıl kilo değil?
Ben...
Yüzünde şey mi var? Maskeyi bir çıkarıyormuş başka bir şey.
Ne yapıyorsun Adoş?
Ne yapıyorsun kız bak?
Fişnikçi.
Bıraktım fişnik.
Fişniği yapa yapa bütün ilişkileri bitirdin. Tek ilişki mi kaldım be Ado?
Senin buldu.
Vallahi tek ilişki kaldı mı?
Oğlum alan gitti, bırakan gitti. Ben bir şey mi yaptım? Hepsinin sonuna kadar arkasında durdum. Hayırdır?
Alan gitti, bırakan gitti. Sen ne yapıyorsun Onurcuğum?
Ne yapalım?
Bayağı popülariten yüksekmiş.
Öyle mi?
<laughs> Yok lan, misafir olarak gelmiş
Sen ne çabuk gitti mi o tarafa?
Hayır yani bayağı kız falan var arkanda, hayırdır?
herhalde. <laughs>
Harbiden gelin adayı mı geldi?
Yani şu an öyle var işte yani.
Bilmiyorum şu an.
Yoksa herhangi başka bir şey yok.
Bu işte bir iş var olmuş. Ben inanmıyorum
E sen
Ya
ya.
Aycan'ı sevmiyor muydun?
seviyordum.
E Aycan burada yok, senin burada ne işin var?
Burada devam ediyorum. Olayları birazcık anlatırım. Sen de dinlersin belki.
Tamam dinlerim canım. Sen bir kızın eski nişanlısıydın hatırladığım kadarıyla.
Evet, Tuğçe'nin.
Onun için mi geldin buraya?
Nişanlısı değilim, o uydurulmuş bir haber. Yanlış bir yerden bilgi almışsın.
Yok yok, yanlış bir yerden bilgi almadım. Yani nişanlısı, sevgilisi fark etmez.
Hı hı.
Bir şeyydin herhalde.
Yok, ona gelmemiştim. İlk bölümü izlememişsin o zaman.
Tam söyle o zaman hani.
Yok, ona gelmişsin, nişanlısın diyorsun ya, onları düzeltiyorum. Nişanlısı değilim, ona gelmedim. Normal eve geldim.
Onu gördüm, ben de bir popülariteyi yükselteyim dedim yani.
Hı, çok ihtiyacım var popülariteye, o yüzden.
Ay ben senin.
İhtiyacın var bence de yani.
Hı.
Silik bir tipsin çünkü.
Evet, evet.
Yani bana öyle geldi en azından.
Hı hı.
Ben ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de aşçılık yapıyorum işte. Geldim geri. Devam.
Aşçılık ya.
İyi iyi, aşçılık iyidir. Siz biraz evlenmek için geç kalmışsınız ama.
Kötü bir şey değil bu geçen sene.
Evlenmenin yaşı var mı?
Yani ne bileyim.
<laughs> Ya kardeşim ne yapıyor ya?
Bana geç kaldım diyorsan orada bir tane abimiz duruyor, ne yapsın?
Ya.
Ama canım o evlenmiş, boşanmış, çoluğu çocuğu var.
Ben de evlenip boşandım ama çocuğum yok.
Bizi bilen sensin de ben seni bilmiyorum. Sen de biraz kendinden bahsedersen.
Canım programı izlemediysen niye bu programa geldin?
İzleme zorunluluğu mu var?
Hayır, izlemediğim bir şeyi Yani beni çekmeyen bir şeyin içine...
Buraya girerken böyle bir zorunluluk mu var?
Bak dinle ilk önce, algıla sonra cevap ver.
Hı hı.
Diyorum ki izlemediğim, beni içine çekmeyen bir şeyin içine girmem.
Abi çok ağır
Bir hafta kala izledim.
Demek ki sen izlemişsin, senin içine çekmiş ve sen buraya gelmişsin.
Hı. Bir hafta kala izledim.
Tamam mı? Demek ki sen beni izlemişsin. Şimdi izlemedim ayaklarını.
Hı hı. Yok seni izlemedim. Yok seni izlemedim.
İzlemedim ayaklarını falan, onları bir geç.
Bu evde izleyeceğim.
Gerçek hayata gelin. Beni bu evde çok izleyeceksin.
Hı hı hı. Aynen.
Aynen öyle.
Ben öncesinde izlemedim seni. Burada izleyeyim, göreyim, ona göre değerlendiririm. Şu anda zaten değerlendiriyorum.
Senin beni değerlendirmene benim pek ihtiyacım yok ama sen yine de bir değerlendir bakalım.
Benim de bu programı izleyip gelmeye zorunluluğum yok buraya canım benim.
Ama demek ki programa ihtiyacın var.
Hı hı. Popülarite lazım.
O fark ediliyor.
Popülarite lazım, evet.
Ama senden hiçbir şey olmaz, ben sana söyleyeyim.
Aa, bir araştır bakalım olmuş mu olmamış mı?
Aynen öyle. Neyini araştıracağım?
Gelecek sezonda ben çıktıktan sonra siz evde mısır yerken ben çalışıyor olacağım.
Hadi ya.
Hı.
Ben şu an çalışıyorum zaten, evde mısır yemiyorum ama sen görüldüğü üzere burada boş boş mısır yiyorsun.
O yüzden gelmişsin buraya. O yüzden gelmişsin buraya.
Tankut'um sen ne yapıyorsun aşkım?
Ben şöyle ağzım kulaklarımı <laughs> seyrediyorum, özlemişim.
Çok özledim.
Ona da bir laf sok.
Bana niye, sana ne be?
Ona da bir laf.
Tankut'a şu an sokacak laf bulamadım. Dur, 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 dur.
Sağ ol canım.
Var var. Düşün var.
Laf sokmaya mı geldin buraya?
Sana mı soracağım?
Yok, merak ediyorum. Seni tanımaya çalışıyorum.
Canım ben birinci sezonda dedim. Ben için buradayım dedim.
Ne için burada?
İçin buradayım dedim. Birinci sezon boyunca da kaldım.
İyi alırsın karşılığını benden.
Sen rahat ol. Benim ne için burada olduğumu sen fazla sorgulama.
İyi alırsın. İyi bakalım.
Yani ben senin ayarında biri değilim.
Silik bir tip olduğumu göstereceğim sana, ne kadar sileyim. Karalayarak göstereceğim seni.
Sen beni mi karalayacaksın?
Göreceğiz.
Canım dikkatli ol, kalemini kırarım.
Hadi bakalım.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ne yapıyorsun Onur? Neyse ben gidiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Nereden gidiliyordu?
Şuradan şuradan.